İlk yiyişte aşık olduğum şey. Ee...
Şu an kıllıyım. Şu an kıllı halimi seviyorum.
Seni sorarken hiç aklıma uzun şeyler gelmiyor mu?
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time.
Oğlum bir şey diyeceğim. Sarı mikrofon değil mi lan şu?
Röportajı.
He?
Merhabalar.
Selamünaleyküm.
Nasılsınız peki? İyi, siz Merhabalar.
Vay. Vay vay vay. YouTube'un YouTube'da belki de beğenerek izlediğim e, nadir kanallardan birisi.
Yürüyen uçak.
<laughs> Vallahi nasılsınız abi?
Hani bir dakika.
Çok iyiyiz. Biz de sizi izliyoruz.
Kimse kimsenin şeyine karışamaz yani.
<laughs> Aynen, hep kameraya.
Tüm sosyal medya fenomenlerinin çıktığı yer Sarı Mikrofondayız. Evet abi, sorun nedir acaba?
Efendim bugün iki tane sorumuz var sizin için özel.
Evet abi.
Birincisinden başlayalım. on milyon dolarınız olsa ne yapardınız? İlk ne yapardınız?
on milyon dolarım olsaydı on milyon dolarımı yüz milyon dolar yapardım.
Nasıl yapardın?
Ticaret yapardım abi.
Yani ne alıp satardın abi?
Ya onu ben, o bana kalsın ama on milyon doları böyle tutup bak beklemezdim yani. Kesin ticaret yapardım.
Siz efendim.
Hatay sokak lezzetleri videosu çekerdim.
Öyle mi?
on milyon dolarla.
Yok hayır. Varken ne yapardın dedi ya.
Hı hı.
Ben de onu yapardım dedim.
Benim on milyon dolarım olsaydı yığınla ev alırdım.
Öyle.
İstanbul'dan, Ankara'dan, büyük şehirlerden ev alırdım. Onları da kiraya verirdim. Kira gelirleriyle bir on milyon dolar daha yapardım.
Şahsi fikrim, ee, hazır keşi gayrimenkule yatırmak ee, biraz vizyonsuzluk.
Deprem olur, bir şey olur değil mi?
Evet kesinlikle.
Ee, ama Buffett, Buffett diye bir adam var bilirsin.
Yani olsun, DASK var ama önemli değil.
Arsa, arsa, arsa alırım.
O arsa olabilir.
Hayır, Buffett diye bir adam var. O dedi ki e, aptal olmayan insan dedi toprağa yatırım yapar, arsa alır dedi, ev alır dedi.
Arsa olabilir.
Sen az önce Buffett'ı kırdın.
Ev, ah.
Aptal dedim Buffett'a.
Aptal demedim, vizyonsuzluk dedim.
Vizyonsuz dedi Buffett'a.
Evet, ben eve eve para yatırmam yani, ev almam.
Peki efendim.
Ticaret yaparım.
İkinci sorumuzu sormak istiyorum.
Tabii buyurun abi.
İkinci soru da şu. İlk yiyişte aşık olduğumuz şey nedir?
Şeftali. Evet abi.
Peki efendim, tüylü şeftali mi, nektari mi?
Ş- Tüylü şeftali abi.
Öyle mi?
Evet, tüylü şeftali.
<laughs> Peki siz?
İlk yiyişte aşık olduğum şey, ee...
<laughs>
Döner dedim ya.
Neler mi?
Gerçekten Hatay döneri, tavuk döneri özellikle inanılmaz.
Hatay döneri.
<laughs> Aşık oldum yani.
Hatay döneri çok güzeldi. Aşık, aşık oldum ama. Hatay döneri çok iyiydi, evet.
Peki efendim, bizim aklımıza muzip şeyler geldi ama.
<laughs>
Yo, ne
Peki sen,
Benim hiç aklıma
alakası var?
peki
gelmedi abi.
<laughs>
seni sorarken hiç aklına uzun şeyler gelmiyor mu?
Abi <laughs> geliyor.
Ha?
<laughs> Sizin efendim cevabınız nedir?
Hatay döner tavuk.
Değil mi?
Evet.
Aşık oldunuz mu?
Ya gerçekten çok sevdim. Yani şaka yapmıyorum ama aklıma da hiç müzik şeyler gelmedi.
Peki ee, on milyon doların olsaydı ne yapardın sorusuna böyle ee, seni cezbeden cevap geldi mi?
Sen ne yapar?
Henüz gelmedi efendim. Daha doğrusu Atakan'dan bir güzel, bana yaklaşan bir cevap geldi.
Ev alırdın sen de.
Ben de araba, ev öyle bir şeyim var, hayallerim var. Onları yapardım. Bir de bir tane daha soru yapıştıralım abi.
Tabii tabii.
Tabii abi.
Efendim kendinizi kıllı mı Daha çok seversiniz, şey yaparsınız. Yani kıllı mı kılsız erkek mi diye soruyoruz.
Evet.
Siz de cevabınız ne olur buna? Alır mısınız?
Ben kıllı erkek mi arıyorum, kılsız erkek mi diye bana mı
Yani siz kendinize nasıl tercih edersiniz?
Kıllı erkekten mi hoşlanıyorsun, kılsız erkekten mi hoşlanıyorsun?
Ha. Böyle bir soru mantıklı yok.
Yok. Kendinde mesela nasıl görmek istersin?
Ee, kendimi, valla ben kendimi kılsız daha iyi görürdüm herhalde de.
Kıllı mı kılsız mı efendim?
Kıllıyım şu an.
Görüyorum efendim kıllarınızı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Desene. Var.
Normal yani erkek, Türk erkeğinde eksik olmayan. Kardeşim de canımı yaktı az önce.
Ama aferin, bağırmadım.
Buyur kardeşim. Evet, sen de kıllı erkek mi seversin?
Yok, ee, bir şey diyeceğim. Hani Rabbimden dese ki evlat bir şey değiş, yani şey yapacağım, kulum bir şeyi değiştireceğim sende dese, yani bir şeyini değiştireceğim dese gerçekten kılsız bir vücut isterdim yani.
Kılsız mı?
Yiğit Ağa'da bandı var burada.
<laughs>
<laughs> Allah yalvararak yani evet.
Siz ne dersiniz?
Ben e, anlık şu an kıllıyım.
Bir bakabilir miyiz? Evet.
Şu an kıllı halimi seviyorum. E, düzenli olarak da alıyorum. Aldığım zaman da kılsız halimi seviyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz size bir küçük bir hediyemiz var. Alalım hediyelerimizi.
Evet.
Vallahi süper.
Vay be. Böyle röportaj yaptığınız herkese hediye veriyor musunuz?
Bir de size şöyle mikrofon alalım. Fotoğraf da alalım.
Tabii buyur abi.
Evet. Önce bir önce bir kitap kitabımızı,
Hediyelerimizi alıyoruz. Sarı mikrofon Özkan Bozkurt.
Bu ne Bilal be?
bardağımızı,
Espriler mi falan?
Sarı mikrofon.
yani şeyimizi, otobiyografimizi açacağız.
Çok teşekkür ederiz. Yıllardır bizleri güldüren, eğlendiren kanala çok teşekkür ederiz.
Evet.
Kendilerinin de kitabı burada.
Kaçıncı yıldasın baba?
on ikinci yılındayız.
on ikinci yıldasın
on ikinci yıl.
on ikinci yılındayız.
maşallah.
on ikinci yılında sarı
Abi bardağımız da şu
Maşallah.
mikrofona
şekilde. Ben bunu kesinlikle ofisi kullanacağım yani.
Çok teşekkür ederim.
evde oturduğumuzda her zaman sarı mikrofonu açar. Yani her izleyici açar. Biz de bu izleyicilerdeniz ve sarı mikrofonla şu an röportaj yaptığımız için çok mutluyuz.
Efendim.
O malum soruyu sorsan Atakan bak.
Ha? Hangi sorular?
Sor, soruyormuş gibi
Oynanınca kavga.
Evet.
Evet. Evet gelin buyurun buyurun.
Şu kafalar her şey.
Evet.
Evet.
Abi merhaba, bir röportaj yapabilir miyim?
Devam, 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 devam. Kayıttayız, kayıttayız.
Kısa bir soru.
Abi röportajı alacakmış.
Çok kısa bir soru soracağım.
Sohbet edeceğiz.
Abiyle konuşalım öyleyse.
Evet, abim isminiz.
Abiyle konuşun.
Merhabalar. İsminiz?
Heh.
Ahmet Bey merhabalar. Size kısa bir soru sorabilir miyim? on milyon dolarınız olsa ne yapardınız?
Bir şey yapmaz. Bu yaştan sonra gelecek <laughs> parayı ne yapayım? Ne yapabilirim?
Olur mu abi?
Tamam, gençken geldi para. Gençken geldi para diyelim.
Ya aileme, çocuklarıma bir gelecek hazırlarım.
Maşallah. Teşekkür ederiz.
Evet.
Çok iyi düşünceniz için.
Teşekkür ederiz.
Peki ikinci soru. Yiyince böyle aşık olduğunuz şey nedir? İlk yediğinizde aşık olduğunuz yiyecek olur.
Oh dediğim böyle. Ama
Oh be ne güzelmiş tadı falan.
Yeşil fasulye.
Yeşil
Yeşil fasulye.
Yeşil fasulye, enteresan bir cevap.
fasulye dedi. İlginç bir cevap.
Yeşil fasulye.
Bravo.
Evet, alkışlayalım.
Bravo. Kardeşim evet.
Al bakayım. Sarı.
Merhaba.
soruları değiştirebiliriz.
Nasılsın kardeşim? Kaç yaşındasın?
on dokuz.
on dokuz yaşındasın. Nerede okuyorsun?
E, mezunum. Üniversite hazırlanıyorum.
Ee, gelecekte ne yapmayı düşünüyorsun?
Hangi gelecek?
İşte bilmiyorum hangi gelecekte.
Varsa yaparız.
Yarın mesela.
Yarınlarda mesela.
Yarın işte sınavı kazanırsak inşallah.
Ha.
Güzel bir üniversite, güzel bir meslek. Tabii atanırsak, açıkta kalmazsak inşallah.
İnşallah. Hayırlısı olsun hakkında. Seni seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki on milyon doların olsa ne yapardın?
Şu yaşta mı?
Şu an, şu an.
Bu yaşta.
Neler yapmazdım.
<laughs> Mesela örnek.
Ben Bilzeryan diyorsun ha?
Ben bunu soruyorum.
Hayda bak şimdi. Ee, bunu yayınlamamıza izin veriyor musun kardeşim? Biz Sarı Mikrofon kanalıyız.
Uf. <laughs> Sıkıntı yok ya. Çok kişiyiz ama.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Ee, büyük bir alkışla biz de uğurlayın. Çok teşekkür
Evet.
Hadi bakalım.
ederiz. Bravo, sağ ol.
Sarı Mikrofon, Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.